Merhaba, ben Avukat Atacan Helvacıoğlu. Taşınabilir otomatik şok cihazları hakkında yönetmelik dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayımlandı. Bugün sizlere yönetmeliğin getirdiklerinden, O E D cihazı ile ilgili hükümlerden bahsedeceğim, maddelerden bahsedeceğim. Öncelikle başlangıç hükümlerinden başlamak istiyorum. Taşınabilir otomatik şok cihazı hakkında yönetmeliğin getirmiş olduğu e, en büyük farklılık aslında kimin tarafından kullanılacağı noktasında. Yönetmelik uyarınca halktan kurtarıcı lafzı yönetmeliğe eklenmiş durumda. Bu halktan kurtarıcı lafzıyla artık O E D cihazının kullanımının ilk yardım eğitim sertifikasına sahip olma zorunluluğu ortadan kaldırılmış oluyor. Yani O E D cihazının sesli ve görsel talimatlarına uyarak halktan kurtarıcılar tarafından kurtarılabilir durumda. Yani artık bu O E D cihazını herkes talimatlara uyarak kullanılabilir hale getirilmiş. Bu en önemli e, özelliklerinden birisi. Taşınabilir otomatik şok cihazı hakkında yönetmeliğin e, ikinci bölümünde ise cihazların standartları ve konumlandırma bilgileri yer almış durumda. Yönetmelik uyarınca cihazlar tam otomatik e, olmalı. Türkçe ve İngilizce sesli yönlendirme özelliğine sahip olmalı. Ürün takip sistemi, yani Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından belirlenen standartlarda ürün takip sistemine kayıtlı olan cihazların yönetmelik kapsamında değerlendirildiğini görüyoruz. Standartların en önemli, yani öne çıkan tarafı ise çalışabilirlik durumunun, periyodik test sonuçlarının, konum bilgisinin, E K G veri aktarımının, P E T ve batarya bilgilerinin aktarımlarının sağlanacağı, Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan kayıt takip sistemi O E D net'e bu verilerin aktarımının sağlanabiliyor olmasını yönetmelik hükümleri arasında görüyoruz. Bu da yine hani önemli konulardan biri. Bir de taşınabilir şok cihazlarının konumlandırılması ile ilgili bilgiler girilmiş. Yönetmelik uyarınca taşınabilir otomatik şok cihazları alarmlı bir koruma kutusu içerisine konumlandırılacak, yerleştirilecek. Bu sayede ısı, nem e, duyarlılığı da arttırılmış olacak cihazların. Aynı zamanda bu cihazların herkes tarafından erişilebilir ve görülebilir alanlara yerleştirilmesi, konumlandırılması, bu kabinler aracılığıyla konumlandırılması gerektiği yine maddeler arasından biri. Ve tabii ki e, bu taşıma kutularının üzerine yönlendirme levhalarını, uyarı levhalarını da eklememiz gerektiğini yönetmelik maddeleri arasında görüyoruz. Üçüncü bölümde ise taşınabilir otomatik şok cihazının kullanımı ve bakımı ile O E D net'ten bahsedilmiş. Burada da şöyle e, bir özet geçebiliriz. Aslında bakım ve kullanımda hani işte eğer kullanılırsa il ve ilçe sağlık müdürlüklerine durumun aktarılacağı, bir bildirim yapılacağı, kullanıldığında cihazın tekrar eski haline getirilmesi, yani kullanılır ve çalışabilir hale getiriliyor olmasından bahsetmiş. Bunu O E D edinicinin sorumluluğunda ve yükümlülüğünde olduğundan belirtmiş. O E D net, yani bu aslında Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu e, kayıt takip sistemi, yani denetimi ve izlemi yapacak kayıt takip sistemini burada e, anlatmış. Burada yine hani şunu bu, bu şey, şey söyleyebiliriz. O E D net konusunda O E D net'te bir seri numarası girilecek. Yerleşimi, konumu gibi bilgiler. Yani aslında cihazın künye bilgilerinin e, burada e, görüyor olacağız. Sağlık Bakanlığı bu O E D net sistemi üzerinden tüm süreci kontrol edebiliyor, denetleyebiliyor, konum bilgilerini görebiliyor, işte P E T ve batarya tarihlerini görebiliyor, cihazın çalışabilirlik durumunu görebiliyor olacak, izleyebiliyor olacak, denetleyebiliyor olacak. Kapanışı yapacak olursak, yönetmeliğin amacı aslında ani kalp durması kaynaklı kalp krizlerinde sağlık hizmeti sunulan yerler dışında bu cihazların kullanımının yaygınlaştırmasını, ani kalp durması kaynaklı kalp krizlerinde vefat durumunun önüne geçilmesini, cihazlara erişimin arttırılmasıyla herkes tarafından kullanılmasının sağlanması amaçlar arasında yer almış. Aslında O E D'nin kullanımının yaygınlaşarak, işte kayıt ve takip sisteminin etkinleştirilerek bu ulusal bir O E D politikası, sağlık politikası yaratıyor olmak bence yönetmeliğin amacı e, bu diyebiliriz zaten.